Merhaba arkadaşlar. Ekmekçioğlu Ticaret Bıçakçılık'tan herkese e, iyi akşamlar diyelim. Bugün size bazı bıçaklarımızın tanıtımlarını yapacağız. E, komşumuz Barbarossa Coffee Pub'ın e, sahibi ve işletmecisi Ali Ali Şef e, size bıçaklarının kullanımını ve hakkında bazı e, nasıl olduğunu sizlere izah edecek kullanırken. E, bundan sonra değişik değişik bıçakların tanıtımını sizlere yapacağız. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın. Beğendiğiniz bıçakları biz size kargoyla e, gönderme imkanımız mevcut. Fiyatlarımız da yıl sonu itibariyle hepsinde e, bayağı indirimlerimiz var. Yarı yarıya öyle bir indirimimiz e, kararı aldık. E, şimdi ustamız kısaca kendisinden de bahsetsin. Komşumuz zaten. E, buyur Ali Şef Ustam.
Öncelikle herkese merhabalar. Ee, ustamın da söylediği gibi ben hayatımı e, şeflikle kazanıyorum. Kendi küçük bir işletmem var. Ee, yemek yaparak hayatımı kazanıyorum. Yani benim enstrümanlarım bunlar. Ee, ustam da sağ olsun e, bizi davet etti, bir gel bu bıçaklarımızı dene diye. Ee, bakalım bıçaklarını teker teker test edeceğiz, deneyeceğiz. Ee, ben de neyse o şekilde olduğu gibi sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz.
Şimdi bir numara şef bıçağımızla başlıyoruz. Buyur e, Sayın Ustacığım.
Önce bir soğanla deneyelim. Bıçağın ağzı gayet düzgün. Herhangi bir sapma, çeliğinde sapma yok. Ağırlığı çok iyi, dengesi iyi. Kalınlığı çok güzel ayrıca. Yapışma yok. Sapın ele oturuşu gayet güzel, düzgün. Bileği yormayacak seviyede. Sap uzunluğu çok iyi, ağız uzunluğu çok iyi. Bir de keserken deneyelim.
Bileyleri zaten ben kendim yapıyorum. Sizi yormayacak bir şekilde bir bıçak. Maşallah maşallah.
Abi bıçak şaheser.
Evet.
Şaheser. Arkadaşlar şöyle, eee, şöyle aktarayım.
Soğanımızı doğradık.
Bıçak elde yok gibi. Öncelikle ağırlık dengesi olarak çok düzgün, çok çok kusursuz bir ağırlık dengesi var. Ne arkaya vermiş ağırlığı, ne öne vermiş. Elde dengesi çok güzel. Bıçağı kaldırıp vururken yukarıda değil, vururken hissediyorsunuz varlığını ki bu bıçak için en önemli özelliklerden biri olması lazım. Çünkü eğer bıçağın ağırlık dengesi bozuksa bir süre sonra bileği yormaya başlar. Ee, bizim şefler bilir, birçoğunda bilek rahatsızlıkları kroniktir. Ee, bu da bıçak ergonomiği düzgün olmayan ürünler yüzündendir. Sap ergonomiği düzgün olmayan ürünler yüzündendir. Ben şef bıçağını çok beğendim. İsterseniz bir de patatesle deneyelim.
Evet, patatesi de deneyelim ustam.
Çok güzel.
Maşallah.
Bıçak gayet güzel suyunu almış. Yapışma, tutma, sıkıştırma yok. İstediğiniz gibi slide şeklinde doğruyor. Zaten genelde şef bıçağının en zorlandığı doğrama slide ve yemekliktir. Bir de yemekliğe bakalım. Maşallah.
Şimdi şöyle bir de bir maşallah.
Çok güzel abi. Yağ gibi.
Bir de şöyle şey yapalım ee, ustacığım. Şu ağaçta şu ağaca bir sürtelim. Ondan sonra tekrar bir doğramasını yapalım. Ee, herhangi bir şekilde körelip körelmeyeceğini, körelip körelmediğini görürsünüz zaten.
Abi
Vurun, ben onun bileylemesi bana.
alet, alet, alet tahtayı yarıyor arkadaşlar. Yani öyle <laughs> hani tahtaya sürtüyor gibi değil, tahtayı alıyor. Hani şuradan da birazdan yakınlaştığımızda gösteririz.
Evet.
Yani ben bıçağı sadece ağzını sürtüyorum, çekiyorum. Yaklaşık iki milimlik falan bir içeri yarma yapıyor bıçak. Ağzı gayet iyi.
Tekrar doğrayalım ustacığım.
Maşallah. Yine şuradan devam edelim. En ufak bir körelme ibaresi yok. En ufak.
Şuradan şunu da deneyebiliriz ustam. Evet, bu bir, bir numaralı şef bıçağımız. Kendi e, imalatımız. Gördüğünüz gibi.
Ben bunu bu şekilde konfeti yapar giderim ya. Maşallah var yani.
Evet. Şöyle yakından da size e, göstereyim bıçağı.
Şöyle takdim edeyim ustacığım.
He. Ekmekçioğlu Ticaret Bıçakçılık. Zirvedeki keskinlik. Bıçağımız tamamen bilemesi de olduğu gibi firmamızı bana ait. Ee, ve çok da memnun kalacağınız bir bıçak. Ustamızın dediği gibi.
Bu arada dipnot olarak vereyim. Ben de iş yerimde e, ustamın elinden geçen bıçakları kullanıyorum arkadaşlar. Kesinlikle bıçaklarımı başka kimseye emanet etmem. Kendi e, özel şef bıçaklarım vardır. Çünkü ben yaklaşık yirmi iki yıldır bu sektörün içerisindeyim. Artık çok değerli bıçaklarım oldu. Ustalarımdan kalan çok değerli bıçaklarım var. Onları kesinlikle ustamdan başkasına emanet etmem. Bunu da dipnot olarak vereyim bilgisini.
Biz aynı sokaktayız. Adresimizi de şöyle tarif edeyim sizlere. Ee, dört yüz, e, Muratpaşa ilçesi dört yüz elli sekizinci sokak Kökmen İşhanı, e, Ekmekçioğlu Ticaret Bıçakçılık bizim adresimiz. Komşumuz da hemen karşımıza çaprazımız. Yemekleri çok güzeldir, tavsiye ederim. E, buyurun gelin. E, son derece memnun kalacağınıza ben garantisini veriyorum. Ustacığım, sizin e, iş yerinizdeki sunumlarınız nedir? Ondan da bir şey yapsanız.
Arkadaşlar biz genel olarak İtalyan üzerine, İtalyan mutfağı üzerine çalışıyoruz. Ama tabii ki e, Antalya'da maalesef çok köklü bir yemek kültürü olmadığı için mutfağımızı birazcık daraltmaya gittik. Şu an makarnalar, soslu tavuklar, pizzalar e, ve sandviçler olarak hizmet vermeye devam ediyoruz. Tabii ki bunun yanında e, özel siparişler de almaya devam ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim Ali Şefim. İnşallah tekrar yeni bir tanıtımda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.